Çekiyorum beni. Çek beni arkadaşım. Yıllardır, aylardır anlatıyorum. Sercan'ın evi yanındaki hamburgerci, hamburgerci dedim. O kadar
Yediğim en güzel hamburger bizim Sercan'ın evinin yanındaki Texas Burger.
dedim, o kadar öve öve bitiremediğim hamburgerci sonunda geldik. Neresi kardeşim burası? Texas Burger'dayız. Bak, ben çoğu yerde hamburger yedim. Türkiye'nin çoğu yerinde yedim. Çoğu ülkede de yedim. Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, Japonya'da her gittiğim şehirde de yedim. Ama şurası kadar daha lezzetli bir yer daha ben yemedim abi. Şimdi bizim çocuklar markete gittiler. Ben o sıra siparişi vereceğim. Onlar gelince bir de onları ben kadraja sokacağım. Tanıtacağım tekrardan kim kim diye. O yüzden beni takipte kal. Gel abi. Yani fazla insanlara rahatsızlık vermeden. Aha dur, cüzdanım yok. Cüzdanımı alayım dur. Ben önceden, ben yıllar önce burada sordum video çekebilir miyim diye. Çekebilirsin dediler. Şu an bakalım belki ters yapabilirler. Konnichiwa. Omochi, ya,店内で食べます。あ、今注文していいですか？あ、いいですか。トリプルダブルバーガーセット。Ben de diyorum ne kadar ucuz bu. üç bin yene. Bir tanesini yapmış öyle. Dedim baba onu dörtten çarp. Abi benim çok anılarım var. Ben burada oruç iftar yapmıştım bile var ya benim burada. はい、いちまん円と、これでお願いします。あと領収ください。はい、あの番号札はいらない。一応もらっときますね。 <laughs> ありがとうございます。どうも。Gel abi. Dışarıda <coughs> dışarıda bu zarganaları bekleyelim. Çok motorcu geliyor buraya. Sahil tarafı. Duraksayıp bir hamburger yiyorlar. Amerikan tarzı. Mekan zaten direkt Texas Burger. Burada bir önceden şey vardı. Ee, Amerikan şerif arabası vardı. Onu kaldırmışlar. Onun yerine bir ranch gibi bir kamyon getirmişlerdi. Onu da kaldırmışlar. Şimdi nereye gitti bilmiyorum. Sattılar herhalde. Bunlar da ters o ya. Sence kameranın arkasında Berkay Bıyık kardeşim var. Aynı zamanda evet, o Perşembe günü Perşembe videosundaki Mami ve, Mami ve Efe'lerin videosunu çeken kameraman. Aynı eleman yanımda. De Fatsa'dan ithal ettim Japonya'ya. Aynen transfer, transfer, bonservis aldık. Bu sene de iki bin yirmi beşe bu şekilde girdik. Çok teşekkür ederim. Gel tebrik edeyim seni. Öpeceğim. <laughs> Evet, yanımda abi az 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 bekle. Yanımda Sercan kardeşim var. Sercan kardeşimi tanıyorsunuz. Benim ilk videom.
Evet arkadaşlar, benim adım Sercan. Bu da benim Supra'm demek isterdim ama tabii ki de değil.
YouTube'daki Round One videosundaki Supra Sup Aa ne diyorsun?
Aynen.
Supra'sı olan arkadaş. O zaman Haçır okuydu da işte keşke Supra'mız olsa diyordu.
Evet.
Her zaman bana desteğini esirgemedi. Sercan'ın evin yanındaki hamburgercideyiz. Şu an Sercan'la beraber. Vit Sercan. Bir diğer yanımda da bu sol tarafımda da Engin kardeşim var. KitKat videosunda bana destek oldu.
Bu, bugün de hamburger videosunda.
Evet, aman yapacağız. Birbirimize hamburger yiyeceğiz bu şekilde.
Aman.
Yer miyiz? Yemeyiz.
Aman kardeşim. <laughs>
<laughs> Ve kameranın arkasında da verir misin kardeşim kamerayı? Hiç bana bakma. Berkay kardeşim. <laughs> Ona yaşamaz.
Biz nereye oturalım?
Biz içeriye oturalım kanka, çok soğuk.
İçeri oturalım ya.
Soğuk soğuk değil mi? Çok soğuk değil mi? Tamam abi. Şu arabayı kilitleyelim abi.
İçeride bir problem olmaz ya, daha çok ya.
İçeride bir şey ben adama sordum ya video çekebilir miyim diye. Dayıcı dedi ya.
Aynen.
Dayıcı hadi gel abi. Please.
Aynen bir şey bir yere otururuz ya, bir girelim bakalım. Ne, ne söyledin sen?
Evet, girelim abi.
Toripuru, Double Manga.
Aynen kolayla beraber. Ee,
Aa, bir de şöyle oturalım.
Abi en güzel oturacak yer orada.
nasıl yapacağız? Oraya nasıl oturacaksın?
Sığamayız ya. Sığamayız.
Yok yok, dördümüz oturamayız ki kanka.
Buraya oturun.
Buranın tençosu değişti herhalde ya.
İzin verdi abi.
Var ya.
Aynı geri geri şey yapacağız, birleştireceğiz. Geniş geniş oturalım da. Mikrofonu ortaya alacağız. Şu menüyü bir toplasana ya. Arigatou gozaimasu. Hamburger bu. Bir hamburgeri bir göstermem lazım. Bak bu şekilde. Hamburger abimiz böyle. Bunun yeme taktiği var abi. Bize bir Sercan bir nasıl yenildiğini bir anlık gösterse ya.
Evet arkadaşlar. Bunu böyle çekiyorsun abi. Şu şekil ilk önce ortalıyorsun.
Oltalıyorsun bunu. Süvene alıyorsun bunu.
Suyunu alıyorsun. Bunu abi basıyorsun abi.
Oo, benim bu Naganoken videosunda Sercan'a respect attığım yerde de aynı hareketi yapıyordum. Böyle basıyorsun diye. Önden bir bastıralım bakayım. Şu yağını bir akıtalım. Basıyorsun diye.
Bunu abi Ayvalık tostu gibi olunca afiyetle yiyeceksin abi bunu.
Bu hareketi ben Sercan'dan gördüm. Evet. Bir de çok uzun zaman oldu benim buraya gelmeyeli. Bu hamburgeri yemeyeli. Çok özlemişim ya.
Bunu yeme.
Çok iyi ya. Patatesi de şu şekilde. Patatesi de çok güzel bunun.
Böyle bir info var. Bu Texas King Burger Amerika'da da varmış.
Dediğim kadar var mıymış?
Var. Bak çok başarılı.
Çok başarılı.
Çok başarılı.
Böyle mekanlarda hamburger hep birbirlerinin yani tatları hep aynı oluyor. Diğer hamburgerciler hep aynı tadı veriyor kanka.
Köfte de farklı ya.
Hmm.
Hamburgerin köftesi böyle mangal.
Ekmeği değil de köftesi köftesi çok farklı. Hiç hamburger köftesi gibi değil yani.
Değil mi? Mangalda böyle pişirilmiş gibi değil mi?
Aynı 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 aynı. Çok çok hafif is tadı gibi bir tat da tat da var.
Aynen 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 aynen. Büyük büyük yuvarlak tabağı sıksaydın.
Zaten bitti zaten.
Ya bitti zaten ya. Ee, videonun sonuna mı geldik şimdi, ne oldu? <laughs> Harikulade. Hadi gidelim.
Hesabı çok daha.
Bir de şöyle bir info var. Bu yediğin, içtiğin buraya götürüyorsun. Şu number'ı da alsana, ben masayı düzelteyim. Oh, afiyet olsun. Aga, Texas Burger dediğimiz yer bu şekildeydi. Doyduk mu?
Dibine kadar.
Dibine kadar. Ben
Köküne kadar.
Bir yarım daha yenir ama.
bana bir yarım ekmek bol yağlı olsun. Evet, gelelim hayatın gerçeklerine.
Bunu harcadığımız hamburger videosunda sözü Levent'e bırakıyorum kanka. Konuş.
Yedik daha artık, yeter daha. Daha ne anlatayım? Yıllardır anlatıyorum. Texas Burger, Texas Burger. Mamiler gelmedi buraya. Sercan yanındaki hamburgerci diyorum Texas Burger mı kanka diye. O kadar ünlü ettim ya.
Levent'e destek olmak için abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Ve videoya like atmayı.
Ve özellikle büyük harfle A yazar mısınız?
Sizleri seviyoruz.
Yorumlara.
Neden?
Ya normal yorum yapmak istemeyenler en azından A yazsın da algoritmayı şaşırsın yani, onu demek istedim.
Aynen.
Engin kardeşim mesela videoda bana destek oldu. Kendisi çıktı. Ne abone olmuş. Ne beğeni atmış.
O da aynı benim gibi.
Yorum desen o da yok.
<laughs> Çikolata nasıl yemeyi sevmiyordum
E biz
<laughs> Çünkü hiç sorma.
söyle.
Video çekeceğiz biz. Kanka ben çikolata sevmiyorum ya.
Abi iki ay çikolata yemedim ya. <laughs>
Berkay kardeşime de buradan çok teşekkür ediyorum. Berkay kardeşim. Görüşürüz baba. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel lan.
Haydi.
Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Çok çok seviyorum. Hoşça kalın.
Tamam adamdan sonra girerim ben dedim.
Ha, beklerim.
Beklerim dedim. Gittim ben üç tane hat var üstümde ya.
Ha. Çekiyor. De buradan abi hamburger yemeye Ordu'ya gidiyoruz. Oradan az daha yakın ama değil mi Engin?
Yakındır.
Ordu otuz dokuz kilometre Ordu. Burası otuz üç kilometre.
Bilmiyorum, ölçmedim ki.
Yazıyor ya. Kanban'ı hatırlıyorum ya. Çok Ordu'ya gidip geldiğim için. Sen de gidiyordun ya Ordu'ya.
Ben de gidiyordum aynen.
Ee, niye kıvırıyorsun şimdi?
Doğru ya.
Sen normal ehliyet mi alacaksın? Ha, önce çevireceksin.
Ha, orada çevireceksin Rabari'ye.
Aynen.
Çevirme yapacağım önce ben.
Şey,
Ondan sonra.
Can detay.
Jun Çuğukata mı alacaksın? Yoksa Hutsusha mı alacaksın?
Üçüncü kat aldı ya.
Direkt Jun Çuğukata alacak ya. İki tonlu bile kullanamıyor.
Bir buçuk ton.
bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan dokuz kiloya kadar kullanabiliyor. Ben abi Japonya'ya geldim. Sene iki bin on altı. Vizem üç ay, ehliyete başvuracağım. Abi ben ehliyete başvurmadan bir hafta önce kanun değişmiş. Jun Çuğukata çıkmış o zaman.
Aynen iki tonluktan üç tonluğa geçti zaten.
He, iki tonluktan üç tonluğa geçti. Ben de anasını satayım ehliyeti tekte aldım diye seviniyorum. Bir geldim kamyon kullanamıyorum ben. <laughs> bin dokuz yüz doksan el arabası kullanabiliyorum anca. Benim ehliyetle.
Ben direkt öyle aldım da. Üçüncü katı aldım. Bundan sonra o kata.
Ondan sonra ben taşımaya gittim. Yontum taşımaya aldım. Abi Allah Japonya'da bak devlet dairesine, özellikle Hirabari'ye, ehliyete, bir de vize kuyruğuna sokmasın abi. Ön çok da şeye sokmasın. Telefon kuyruğuna. Çok çekmedim Engin sen de.
Telefondan mı?
He. Hat alamıyorsun ya baba.
Abi ben aldım işte ya.
Japonya'da.
Ya sen onu bunu bırak. Ferdi Tayfur da öldü ya lan.
Aa, hiç sorma la, başımız sağ olsun.
Aynen.
Abi bir de bu adam Gülhane Parkı'nda iki yüz bin kişiye konser verdi en çok.
Allah Allah.
He oğlum gör, hiç gördünüz mü?
Cenazesini görmedim ki.
Cenazesi altıda tören var.
Cenazesinden ziyade hastanesinden hastanesinde kimse yoktu ki. Hastanede yatarken olsun. Cenazesi oldu.
Niye? Abi Ferdi Tayfur...
Baba ya.
Aynen ya.
Kanka Z kuşağına denk geldi önüm. <laughs> Niye gülüyorsun abi?
Komiğime gitti ya Z kuşağına.
Şimdi, <laughs> şimdiki adamla kendi arkadaşının cenazesine gitmiyor la.
Z kuşağına denk geldi. Yok gitmez, doğru. Yani Türkiye'deki adamın gitmesi lazım da hadi biz biz neyse ya.
Yani ama kanka buradan da gidiliyor.
Biz neysesi yok da.
Bir cenaze duyuyorsun hemen, yani yakın gerçekten birinci derece ikinci derece akrabansa basıyorsun gidiyorsun.
Buradan da gidili. Yani aynen birinci derece akraba insan basıyorsun gidiyorsun. Ama ben şimdi baba şimdi Japonya, şimdi bu çocuk arkamdaki çocuk nasıl gitsin?